Halit Bey?
Halit Bey de kim?
Lan yanlış mı geldik?
Adres burası abi.
Biz icra dairesinden geliyoruz.
Ben de icra dairesinden geliyorum.
Nasıl yani?
Kredi borcundan dolayı icraya geldim.
Biz de fatura borcu için geldik Halit Bey'e.
Şu televizyonu alalım.
Alamazsınız. Zorluk çıkarmayın beyefendi.
Asıl siz zorluk çıkarmayın lan.
Biz işimizi yapıyoruz.
Ben de işimi yapıyorum.
Halit Bey lütfen.
Ne Halit Bey'i?
E sen kimsin öyleyse?
Ben de icra memuruyum.
Ulan bu Halit'in kaç yere borcu var?
Tüh, yetişemedik. Kapmışlar televizyonu.
Halit Bey ne oluyor bu evde?
Ne Halit'i?
Sen de kimsin?
Ben de icra memuruyum.
Çüş, yok artık.
Neyse bunlar kapmadan ben bir şeyler kapayım.
Bırak lan dolabı.
Asıl sen bırak lan.
Benim o.
İlk, ben gördüm ilk baş.
İlk önce ben gördüm.
Ne oluyor lan burada?
Daha ne olacak ya? Bırak bir dolabı haczedip.
Halit Bey niye zorluk çıkarıyorsunuz?
Ne Halit Bey lan, ben de icra memuruyum. Dolabı ilk gördüm, sahiplenmeye çalışıyorum.
Neredeysen gördün ya, ben gördüm.
Ben gördüm, bırak lan.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Çamaşır makinesini kim haciz edecek diye taş kağıt makas oynuyoruz.
Çamaşır makinesini de kaptırdık.
Taş kağıt makas. Oley be, ben kazandım. Arkadaşlar çamaşır makinesini biz alıyoruz.
Kapıyı bile alıyorlar ya.
Ulan eskiden birbirine benzeyen üç eşyadan birini alıyordu haciz memurları. Şimdi bir eşyayı üç tane haciz memur almaya çalışıyor. Halit Bey sonunda bulduk sizi.
Yaklaşmayın. Uçan kuruşa borcum var. Yaşamak için hiçbir sebebim kalmadı.
Abi bir şey yapsana.
Doğru lan.
Helal olsun sana abi.
Niye lan?
Başka haciz memurları gelmeden aldım tabureyi.
Buna da şükür, en azından elimiz boş dönmüyoruz.